Pandemi başladığından bugünümüze kadar devamlı olarak tüm şehir merkezinde dezenfeksiyon çalışmalarımız devam ediyor yoğun bir şekilde. Hiç ara vermeden ve hız kesmeden bunlara devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın özellikle yoğun olarak temas ettiği bankalarımızın ATM'leri, resmi kurumların ya da özel işhanlarının girişleri, giriş kapıları, önleri, trabzanları, banklarımız, parklarımız, bunun dışında yine aynı şekilde yaya üst geçitlerimiz, şehir merkezindeki çeşitli noktalar, vatandaşların yoğunlukla özellikle temas ettiği, yoğunluk oluşturacağı bu alanlarda yine dezenfeksiyon çalışmalarımız normalde yaptığımız gibi hız kesmeden bayramın son günlerine daha da arttırarak daha yoğun bir şekilde devam ediyor. Vatandaşlarımız özellikle bayramdan sonra mesailerine huzur içinde başlayabilirler. Çünkü bizler görevimizin başındayız. Yoğun bir şekilde bayramın son günlerinde de aynı şekilde vatandaşlarımızın yoğun olarak temas ettiği, yoğun olarak bulunduğu noktaları dezenfeksiyon çalışmalarımızı yapıyoruz. Hijyenli bir şekilde, hijyen ortamında temiz bir şekilde mesailerine başlayabilirler.